Afrika'da ebola can almaya devam ederken giderek daha bulaşıcı hale geliyor. Sierra Leone'de salgının başladığı köylerden büyük şehirlere kaçanların hastalığı daha çok kişiye bulaştırdığı kaydedildi. Köylerden şehirlere yapılan göçler ne kontrol altına alınabiliyor ne de gelenlere virüs testi yapılabiliyor.
Dem they don die, family don die.
Daru'dan kaçtım çünkü ebola salgını vardı. Orada birçok kişi öldü. Benim ailemden de birçok kişiyi kaybettik.
The nurse woman wey die, mama wey was die, then one two day wey take the woman leave and
Annesinin cansız bedeniyle bir süre kalan bir hemşire öldü. O hemşireye gömen adam da pazartesi günü öldü.
woman say don die this Monday.
Salgının yayılmasında en büyük etmen yakınları hastalanan veya ölen ailelerin bunu toplumdan saklaması. Karantinaya alınması gereken yakınlarıyla birlikte yaşayanlar veya ölülerini gizlice gömmeye kalkanlar virüsün yeni taşıyıcıları oluyor.
Whenever somebody has this kind of presentation, they should come.
Kim bu tür belirtileri hissediyorsa buraya gelmeli.
Because don't forget, by the time you have one contact with the disease, people going to take care of a death, avoiding, hiding, taking care of that death.
Bu hastalık giderek her yeri sardı. İnsanlar ölüleri olduğu zaman bunu başkalarından saklıyor. Şunu unutmayın ki bir Ebola hastası öldüğünde vücudu normalden çok daha salgını bulaştırıcı hale geliyor.
Don't forget, by the time people are dead with Ebola, they are more infectious than.
Yani eğer insanlar kendi ölülerini kendi gömerse on kişiye daha bu hastalık bulaşır.
So if they take care of their burial on their own, ten more will be infected.
Hiçbir tedavisinin olmadığı Ebola hastalığı taşıyan kişinin kanına veya vücut salgılarına temasta bulaşabiliyor. Hastalığın ilk görüldüğü Şubat'tan bu yana Afrika'daki bazı ülkelerde toplamda dört yüzü aşkın kişi hayatını kaybetti.